Bazı insanların neden 12 yıl boyunca günde 20 saat çalıştıklarını ve hala faturaları ödemek için mücadele ettiklerini düşünmeyi hiç bıraktınız mı? Diğerleri sadece birkaç saat çalışırken ve servet biriktirmeyi başarırken. Aradaki fark şans değil. Şimdi zengin bir ailede doğmuyor. Daha akıllı olmak bile değil. Aradaki fark, insanların %10'unun hayatta hiç öğrenmediği parayla ilgili 95 temel derstir. Ve bak, bu onların hatası değil. Kimse bunları okulda, üniversitede ve hatta evde öğretmiyor. Bugün gerçek servet inşa edenleri, tüm hayatlarını kendi mali kuyruklarının peşinden koşarak geçirenlerden ayıran bu 10 dersi sizinle paylaşacağım. Ve bu derslerden bazıları sizi şok edecek. Çünkü her zaman para hakkında söylenen her şeye karşı çıkıyorlar. Bu derslerin en az yarısını uygulayabilirseniz, parayla ilişkiniz önümüzdeki 60 gün içinde tamamen değişecektir.
Size gerçekliğin şokunu verecek bir istatistikle başlayayım. Piyangoyu kazanan insanların %70'inden fazlası, milyonlarca dolardan bahsediyoruz. 5 yıldan kısa bir sürede tekrar fakirleşiyor veya hatta borç içinde. %70. Bu kötü şans değil, bu mantalitesiz paranın ellerinizden geçen kum gibi olduğunun bilimsel kanıtıdır. Ve başka bir şok edici istatistiğe bakın. Küresel olarak orta sınıf hanelerin %60'ından fazlası borç içinde yaşıyor. Sadece en fakirlerden bahsetmiyorum. Eğitimli insanlardan, iyi kazanan profesyonellerden bahsediyorum. Bu neden oluyor? Çünkü çocukluğumuzdan beri para hakkında tamamen zehirli inançlarla programlandık. Para mutluluk getirmez. Zenginlik sadece başkalarını sömürerek zenginleştirir. Sertiş önemli olan tek şeydir. Sorunun ayda ne kadar kazandığınız değil, ne kazandığınız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bugün, ayda 500 dolar kazanan ve sağlam bir servet oluşturan insanların yanı sıra, ayda 5000 dolar kazanan ve sürekli zarar eden insanların da olduğunu keşfedeceksiniz. Ders 1. Zengin olmak, daha fazla kazanmakla ilgili değil, kazandığınızdan daha az harcamakla ilgilidir. İnsanların %90'ının asla anlamadığı ilk ders. Zengin olmanın çok para kazanmakla kesinlikle hiçbir ilgisi yoktur. Ayda 3000 dolar kazanan ve sürekli hiçbir şey biriktiremediğinden şikayet eden birini tanıyorum. Bir diğeri de 800 dolar kazanan ve şimdiden iki küçük kiralık ev satın almayı başarmış.
Fark ne? İlki ayda 3200 dolar harcıyor, ikincisi 500 dolar harcıyor ve 300 doları düzenli olarak yatırıyor. Zenginliğin en temel formülü, zenginlik eşittir gelir eksi giderler, uygulanmış zamanla tutarlı bir şekilde.
Ve şunu da unutmayın, geliriniz her arttığında giderleriniz de otomatik olarak artar. Daha iyi bir daire, daha yeni bir araba, daha pahalı kıyafetler. Orta sınıfın her zaman orta sınıf kalmasını sağlayan tuzak budur.
Ders 2. Fakirler borç satın alır, zenginler varlık satın alır. Bu sizi şaşırtacak. Ortalama bir insan finansal yatırımla yeni bir araba alır. 5 yıl boyunca ayda 400 dolar kaybeder. Zenginler hisse senetlerine veya küçük işletmelere yatırım yapar. 5 yıl boyunca ayda 400 dolar kazanır. Varlıklar her ay cebinize para koyar. Yükümlülükler her ay cebinizden para çıkarır. Yaşadığınız ev mi? Yükümlülükler. Bakım, vergiler, faturalar. Başkalarına kiraladığınız ev mi? Varlıklar. Zenginler varlık biriktirir. Fakirlerse varlık olduklarını düşünerek yükümlülük biriktirir.
Ders 3. Finansal eğitim, herhangi bir üniversite diplomasından daha değerlidir. Yüksek lisans dereceniz olabilir ve finansal konularda tamamen cahil olabilirsiniz. Sadece lise diplomanız varsa milyoner olabilirsiniz. Geleneksel eğitim sistemi yatırım, vergi, girişimcilik veya müzakere hakkında hiçbir şey öğretmez. Sadece iyi ve itaatkar bir çalışan olmayı öğretir. Zenginlik yaratanlar, parayı öğrenmeye başka herhangi bir şeyden daha fazla zaman ayırırlar. Çünkü para, hayatınızın her günü kullandığınız bir beceridir.
Ders 4. Her zaman önce kendinize ödeme yapın. Çoğu insan maaşını alır, tüm faturaları öder ve eğer bir şey kalırsa yatırım yapar. Açık sonuç, asla bir şey kalmaz. Zenginler maaşını alır, önce %20'sini yatırım için ayırır, sonra kalan %80'le geçinir. Bu basit ters çevirme işlemi oyunu tamamen değiştirir. Çünkü önce kendinize ödeme yaptığınızda zihninizi daha azıyla yaşamanın yollarını bulmaya zorlarsınız.
Ders 5. Bileşik faiz gerçekten de dünyanın 8. harikasıdır. Size sayıların büyüsünü göstereyim. %10 yıllık getiriyle aylık 100 dolar yatırım. 10 yılda 20.500 dolarınız olur. 20 yılda 76.000 dolarınız olur. 30 yıl içinde 227.000 dolarınız var. Zaman, başlangıç değerinden daha önemlidir. Az parayla erken başlayanlar, çok parayla geç başlayanlardan daha zengin olurlar. Einstein, bileşik faizin evrendeki en güçlü güç olduğunu söylemişti ve haklıydı. Ders 6. Para için çalışmak fakirler içindir, parayı çalıştırmak zenginler içindir.
Sıradan insan, hayatının geri kalanında zamanı parayla takas eder. Zengin insan, zaman ve özgürlük satın almak için parayı kullanır. Yarın çalışmayı bırakırsanız, geliriniz tamamen durur. Bu yüksek maaşlı modern köleliktir. Amaç daha fazla saat çalışmak değil. Kazandığınız her doların yatırımlar vasıtasıyla 7/24 sizin için çalışmasını sağlamaktır.
Ders 7. Zenginler toplam varlıklarını düşünür, fakirlerse sadece maaşlarını düşünür. Ayda 4000 dolar kazanabilir ve negatif öz sermayeniz yani borçla dolu olabilir. 1000 dolar kazanabilir ve 100 bin dolarlık varlık biriktirebilirsiniz. Gerçek servet her ay hesabınıza giren para değildir. Yıllar içinde biriktirip büyüttüğünüz paradır. Ders 8. Finansal özgürlük lüksle ilgili değil, seçeneklere sahip olmakla ilgilidir.
Zengin, istediğini satın alabilen biri değildir. Zengin, çalışmamayı seçip yaşam standardını koruyabilen kişidir. Asıl amaç, yatırımlarınızın aylık giderlerinizi karşılamasını sağlamak. Bu noktaya ulaştığınızda gerçekten özgürsünüz. Özgürlük, 100 bin dolarlık bir arabaya sahip olmak değildir. Para konusunda endişelenmeden zamanınızı nasıl geçireceğinizi seçebilmektir.
Ders 9. İyi borç vardır, ancak insanların %99'u yalnızca kötü borç alır. İyi borç, gelir getirecek bir şey edinmek. Kiralık bir mülkün finansmanı. Kötü borç, daha fazla masraf getirecek bir şey edinmek. Araba, elektronik eşya, seyahat finansmanı. Zenginler varlık edinimini hızlandırmak için iyi borç kullanır. Yoksullar ise yükümlülük edinimini hızlandırmak için kötü borç kullanır. Aradaki fark basit. İyi borç cebinize para koyar, kötü borç ise cebinizden para alır.
Ders 10. Kıtlık zihniyeti ve bolluk zihniyeti. Yoksul zihniyeti, yeterince param yok, yatırıma başlayamam. Zengin zihniyeti, ilk adımı atmak için 50 doları nasıl bulabilirim? Yoksul zihniyeti mükemmel bahaneler bulur. Zengin zihniyeti yaratıcı çözümler bulur. Yoksul zihniyeti sadece sorunları görür. Zengin zihniyeti ise kılık değiştirmiş fırsatları görür. Yoksul olmak öncelikle zihinsel bir seçimdir. Zengin olmak da öncelikle zihinsel bir seçimdir.
Şimdi size 10 dersi tek ve güçlü bir gerçeğe bağlayan temel anlayışı anlatayım.
Zengin olmak, ay sonunda elinizde para kalmasıyla ilgili değildir. Hayatta kalmak için kazanmanız gereken paranın kölesi olmamakla ilgilidir. Çoğu insan her gün uyanır ve faturalarını ödemek zorunda olduğu için çalışır. Zengin insanları ise çalışmak zorunda oldukları için değil, çalışmayı seçtikleri için çalışırlar. Temel fark, bankada daha fazla paraya sahip olmak değil, hayatta çok daha fazla seçeneğe sahip olmaktır. Ve en inanılmaz kısmına bakın. Bu dersleri bugün uygulamaya başlamak için ayda 10.000 dolar kazanmanız gerekmiyor. 20-50 dolar ile başlayabilirsiniz. Başlangıç tutarı en önemli şey değil. Önemli olan önce doğru zihniyeti geliştirmek.
Çünkü günün sonunda fakir olmak öncelikle bir zihin durumudur. Banka hesabınızdaki bir rakam değil. Zengin olmak da öncelikle bir zihin durumudur. Banka hesabınızdaki bir rakam değil. Hayatınızı değiştirebilecek soru, hayatınızın geri kalanında kendi paranızın çalışanı olmaya devam etmek mi istiyorsunuz? Yoksa paranızı en verimli çalışanınıza dönüştürmek mi?
Bugün öğrendiğiniz en dönüştürücü 3 dersi netleştirelim. Birincisi, servet oluşturmak çok basit bir matematiktir. Kazandığınızdan daha az harcamak ve aradaki farkı akıllıca yatırmak. İkincisi, zengin insanlar para konusunda tamamen farklı düşünürler. Mesele illaki daha fazla kazanmak değil, gelir getiren varlıklar aracılığıyla parayı onlar için yorulmadan çalıştırmaktır. Üçüncüsü, gerçek finansal özgürlük, pahalı lükslere sahip olmak değil, gerçek seçeneklere sahip olmaktır. Maaşa bağlı kalmadan zamanınızı nasıl geçirmek istediğinizi tam olarak seçebilmektir. Bu 10 dersten sadece 5'ini önümüzdeki 60 gün içinde uygulayabilirseniz, parayla ilişkiniz geri dönülmez bir şekilde dönüşecektir.
Kanala abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü her hafta gerçek hayatta işe yarayan pratik finansal eğitim stratejileri paylaşıyorum. Bu soyut bir koçluk teorisi değil. Yıllardır finansı ciddi şekilde inceleyen birinin uygulanabilir bilgisi. Belirli bir yorum bırakın. Bu 10 dersten hangisi sizi en çok etkiledi? Bu hafta hangisini uygulamaya başlayacaksınız? Tüm yorumları şahsen okuyorum ve birçoğuna durumunuza özel ipuçlarıyla yanıt veriyorum. Bu videoyu finansal zihniyet dönüşümüne ihtiyacı olduğunu bildiğiniz en az bir kişiyle paylaşın. Çünkü kaliteli finansal eğitim cömertçe paylaşıldığında çoğalır. Şunu asla unutmayın. Kazanmanız gereken paranın kölesi olmak için doğmadınız. Parayı en güçlü müttefikinize dönüştürmek için doğdunuz. Finansal bağımsızlığa giden yolculuğunuzda bir sonraki derste görüşmek üzere.